Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft şehir yapımı çekiyorum. Şimdi neredeyse her blokları kullanacağım. Ta en üstten en alta kadar. Hmm. Şunları bir çekeyim. Bir de hepsinin yapılışlarına göre şimdi. Yok, bunları yap. Bekleyin be. İlk arkadaşlar mod da yapabilirim. Mod yapacağım. Sen ben götüreyim. Tamam bekle. Rüzgar patlaması şurada çıkıyorsa yapacağım da. Çıkmıyor. Peki şeye koysam? Kitaplık. Abi öpüşmesini ben. Bırak bakalım olmuş. Neyse. Kitaplık nerede var? Şöyle. Bın dın dın. Wait. Wait. Tamam. Bunu böyle yaptım. Oho, çok büyük oldu. Mojang falan görse tahminen beni oyundan atar. Oğlum bunu Mojang görse beni oyundan bile atar. O kadar ciddiyim. Ha, yanlış koydum. Tamam, şimdi ne oldu? Ekran bacağı kalma. Oy. Oy, kocama bak sen. Rüzgar patlaması. Tamam, bir bekle. Siz ikiniz öpüşüyorsunuz değil mi? Ben size öpüşmek. Küçük at. Ama ben burada uçmam lazım. Niye az uçuyor? Arkadaşlar şunu bir bırakayım. Ya ben odunu niye bıraktım? Şimdi de bir dakika. Şu koyu meşe kapı. Şu çiziye kitabı. Şunu da al. Şöyle yapayım. Çok uğraştıracak.
Ne arıyordum? Tamam. Hmm. Arkadaşlar şunu yanlış koydum. Biraz uzaklaşayım şuradan. Şimdi gideyim ben. Şunu alayım. Şunu da alacağım. Ne, hangi bloğu alacağım lan? Şunu alacağım. Hmm. Şunu alayım. Başka ne alsam? Dur be. Şunu alayım. Şu kuvars merdiven havalı havalıya gidiyor. Şuna gri bir tane şey alayım. Hmm. Şunu alayım bu sefer. Sonra basamak alacağım. Hmm. Şunu da alayım. Tamam, bu kadar yeter bana göre. Şöyle. Şunu böyle. Bunu da böyle. Arkadaşlar bir beklesenize. Videoyu iki dakika bir durduracağım. Ve arkadaşlar bu evimiz de bitmiştir. Nasıl oldu? Güzel mi? Ki beğeninizi alırım bu ev için. Lütfen. Çok uğraştım. İçini de göstereyim size. Bakın. İşte böyle. Bekleyin. Şöyle. Tamam.
Eşyaları falan bir koyarım. Başka o zaman. Koyacağım başka bir şey var mı? Bakalım. Bakayım. Hmm. Hmm. Bakayım. Yok. Tamam. Arkadaşlar ben videoyu durdurdum size haber vermeden. Özür dilerim. Şimdi diğer evimize geçiyoruz. Videoyu durduruyorum ve hemen yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Yapacağım evi unuttum. Görüşürüz. Diğer bölümde hepinizle karşınızda olacağım. Bye bye.